Oğlum şu Mansorucu Eşref arayak ya. Bu ne lan? Dur bakayım arayak. Kaçtan aldı acaba?
İnanma, kandırmaca yalan.
Ne yapıyorsun ha?
Ama bana dokunma,
Oğlum herhalde ping var ya.
Buyur.
Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Araç satmak istiyorum da sen elimde bir tane T-Max var.
Sesin az geliyor.
T-Max var elinde Eşref Tek kardeşim.
Kaça satıyorsun kardeşim?
Kardeşim e, sen kaç verirsin? Araç full.
Ben sana bir şey vermem.
Kilometresi alt. Niye? Sen
Sesin az geliyor kardeşim.
e, kanki sen, e, sana bir şey diyeceğim.
Anlaşılmıyor.
E, nedir onun adı? Kaçtan alıyorsun sen T-Max'leri?
Sesin az geliyor, anlaşılmıyor.
Yo kanki ya, benim herkes duyar sesimi ya.
Sesin az geliyor, anlaşılmıyor.
Yanlışım var.
Sesin az, az sesin az geliyor.
Allah dur bir mikrofonu sileyim. Telefonu. Dur bakayım.
Evet, ben senin telefon mikrofonunu sikeyim.
Ne?
Seni sikeyim.
Neden abi böyle konuşuyorsun ki? Ben sana bir teklif almak istiyorum. Niye böyle davranıyorsun böyle?